Malezya Hava Yolları'na ait 370 sefer sayılı uçuş tam 10 yıl önce 8 Mart 2014 tarihinde kayboldu. Hala araştırmacıların sonuç bulamadığı bu olay ardında birçok gizem barındırıyor. Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'dan Pekin'e doğru yola çıkan uçak rutin bir uçak seyahati gibi başlamıştı. Ancak varış noktasına asla ulaşamadı. MH370 uçak içi iletişim ve radar izleme gibi sistemlerden 227 yolcu ve 12 mürettebatıyla birlikte büyük bir gizemle kayboldu. İnsanlık tarihinin en büyük havacılık gizemlerinden birisi haline gelen bu trajik olay, arama kurtarma ekiplerinin büyük çabasına rağmen halen sonuçlandırılmış değil. MH370'in kayboluşu havacılık endüstrisi üzerinde derin bir etki bıraktı. Bugün bu videoda MH370'in nasıl kaybolduğunu anlatıyorum. 370 sefer sayılı Malezya Hava Yolları uçuşu Boeing 777 uçak ile gerçekleştirilecekti. 8 Mart 2014 Cumartesi yerel saatle 00.35'te kalkması ve yine yerel saatle 6.30'da Pekin'de olması planlanmıştı. Uçakta biri pilot ve diğeri yardımcı pilot olmak üzere 2 pilot, 10 kabin ekibi ve 14 farklı ülkeden 227 yolcu vardı. Sorumlu pilot 53 yaşındaki Kaptan Zahariye Ahmet Şah'tı. Zahariye 18.365 saatlik uçuş deneyimine sahip, deneyimli, tecrübeli ve güvenilir bir pilottu. Ayrıca Zahariye evli ve iki çocuk babasıydı. Yardımcı pilot 27 yaşındaki Farik Abdülhamit'ti. Kasım 2013'te Boeing tipi uçakların eğitimine katılmıştı ve 370 sayılı sefer onun son eğitim uçuşuydu. Kalkışın üzerinden henüz bir saat bile geçmemişti. Uçakla son iletişimi hava trafik kontrolüne verilen son sözlü sinyalle gerçekleşti. Bu 01.19'da MH370'in Kuala Lumpur hava sahasından çıkarak Vietnam'daki Ho Chi Minh hava sahasına girişini onaylamasıydı.
Malaysian 370, contact Ho Chi Minh 120.9. Good night.
Good night, Malaysian 370.
Bu onaydan yaklaşık 1 dakika 43 saniye sonra uçak aniden radar ekranlarından kayboldu. Uçak radar ekranlarından kaybolmadan önce ne mürettebattan ne de uçağın iletişim sistemlerinden herhangi bir tehlike sinyali, kötü hava koşulları ya da teknik sorunlarla ilgili bir işaret gelmemişti. Uçağın aniden bu şekilde kaybolması demek uçaktaki transponderin çalışmayı durdurması ya da manuel olarak kapatılması demekti. Transponder, hava araçlarında bulunan yerdeki radarlarla iletişim kurmayı ve diğer uçaklarla çarpışmayı önleyici sistemlerle sinyaller vasıtasıyla haberleşmeyi sağlar. Başka bir uçağın kaptanı 01.30'da Vietnam Hava Trafik Kontrolü'nün kendileriyle temasa geçmek istemesi talebini iletmek için uluslararası hava tehlike frekansını kullanarak MH370 ile temasa geçmeye çalıştı. Kaptan iletişim kurabildiğini ancak yalnızca mırıldanmalar ve parazit duyabildiğini söyledi. Yerel saatle 01.38'den 5.30'a kadar Kuala Lumpur Hava Trafik Kontrolü ile Vietnam Hava Trafik Kontrolü MH370'e çeşitli yollarla ulaşmaya çalıştı. Ancak bütün bu çaba başarısız oldu ve iletişim kesildikten 4 saat sonra 5.30'da MH370 resmi olarak kayıp ilan edildi ve arama kurtarma çalışmaları için Kuala Lumpur Havacılık Kurtarma Koordinasyon Merkezi harekete geçti. Böylece havacılık tarihinin en pahalı arama kurtarma çalışmalarından birisi başlamış oldu. Arama yapılırken en başta MH370'in ilk kaybolduğu alan olan Güney Çin Denizi ve Tayland Körfezi üzerine odaklanıldı ve ilk arama çalışmaları burada başladı. Arama çalışmalarının ikinci gününe geldiğimizde Malezya ordusu uzun menzilli askeri radarları kullanarak yeni bilgiler elde etmişti. MH370 radar ekranlarından kaybolmadan önce rotasından saparak Malezya Yarımadası'nın üstünden uçarak geri dönmüş, daha sonra Penang Adası'ndan hemen sonra sağa dönmüştü. Bu durum göz önüne alınarak arama bölgesi Malakka Boğazı, Andaman Denizi ve Bengal Körfezi'ni de kapsayacak şekilde genişletildi. Bu bölgeler uluslararası hava ve deniz araçlarıyla didik didik arandı. Ancak MH370'ten herhangi bir iz yoktu. Aramalar sürerken araştırmacılar uydu haberleşme kayıtlarını incelemeye başladılar. Bütün yolcu uçaklarında bulunan uydu haberleşme terminali yani SATCOM çok uzun mesafeler arası iletişim sağlayabilir ve uçağın konumunu belirlemeye yardımcı olabilirdi. MH370 kaybolmadan önce her şey olması gerektiği gibiydi. Kalkıştan hemen önce Batı Avustralya'daki SATCOM ağına giriş yaparak uydu istasyonuna bağlanmıştı. Daha sonra MH370'in bu aralıkta SATCOM bağlantısı kesildi. Bilinmeyen bir sebepten dolayı terminal cevap vermiyordu. MH370 Andaman Denizi'nin üzerinde kayıplara karışmasından 3 dakika sonra terminal ağa tekrar bağlanmak için izin istedi. SATCOM bağlantısı tekrar başarıyla bağlandı ve 6 saat kadar hiç bozulmadı. 6 saat sonra bağlantının kopmasının sebebi ise uçağın yakıtının biterek yere çakılması olduğu düşünülüyordu. Bağlantının kopmasından birkaç saat önce uydu telefonuyla uçağa ulaşılmaya çalışıldı. Bu istek SATCOM aracılığıyla kokpite iletilse de cevap veren olmadı. MH370 ve uydu iletişim ağı arasındaki uydu iletişimi analiz edildiğinde uçuşun yerel saatle 08.19'a kadar devam ettiği ve tam yeri belirlenemese de Hint Okyanusu'na doğru uçtuğu sonucuna varıldı. 17 Mart tarihinde bölge Avustralya'nın yetki alanına girdiği için arama kurtarma operasyonunu Avustralya üstlendi. MH370'i hava ve deniz araçlarının bulunduğu filo 4,5 milyon kilometre kareyi didik didik ederek aradı. Ancak MH370'e ait hiçbir bulguya rastlanmadı. Okyanuslarda ve denizlerde sualtı seslerini kaydetmek ve daha sonra bunları dinlemek için hidrofon adı verilen cihazlar kullanılır. Aynı zamanda hidrofonlarla sinyaller de dinlenebilir. Nisan başlarında MH370'in uçuş kayıt cihazlarına bağlı sualtı yer belirleme işaretlerinin tespit edilmesi için yoğun çaba harcandı. Çünkü bu işaretler pillerle çalışıyordu ve pillerin 7 Nisan civarında bitebileceği düşünülüyordu. Avustralya, Çin ve Birleşik Krallığa bağlı Kraliyet Donanması'na ait 3 L tipi hidrofonla donatılmış gemi Bölgede olası uçuş kayıt cihazından gelebilecek sinyali aramaya koyuldu. 4 ve 8 Nisan tarihleri arasında 3000 metre derinlikte işaretçiler tarafından yollanan sinyallere benzer tarzda bir sinyal tespit edilmişti. Otonom bir denizaltı haftalarca bölgede aramalar yapsa da hiçbir şey bulamadı. Temmuz 2015'in sonlarında Saint Andre Reunion'daki bir plajda ilk enkaz parçası tesadüfen keşfedildi. Bulunan ilk parça sağ arka kenarı kontrol edebilen flaperondu. Bulunan flaperonun seri numaralarının mh370 ile kesin olarak bağlantılı olduğu açıklandı. Keşfin ardından bölgedeki yapılan diğer araştırmalarda 370 sefer sayılı uçuşla bağlantılı olabilecek bir valiz bulundu. Ayrıca aynı bölgede Çin su şişesi ve Endonezya temizlik ürünü de bulundu. Reunion adası her ne kadar arama alanının 4000 kilometre uzağında olsa da konum enkaz dağılma modellerinin simülasyonları ile tutarlı sonuçlar verdi. Uzmanlar artık MH370'in kesin olarak Hint Okyanusu'nda düşmüş olabileceğine neredeyse eminlerdi. 7 Mart 2016'da Reunion adasında daha fazla muhtemel enkaz bulundu. Bulunan parçanın bir tanesi motor kaportasıydı. Mart ayı sonlarına doğru uçağın iç kısmından geldiği düşünülen bir başka enkaz parçası bulundu. 11 Mayıs 2016'da bu iki enkaz parçasının MH370'e ait olduğu kabul edildi. Yapılan araştırmalarda 32 tane farklı nesne bulundu. Tutulan raporlarda 20'si Hint Okyanusu sahillerinden çıkarılırken 18'i MH370'e ait olma ihtimali çok yüksek olarak, kalan iki parça ise muhtemelen kaza yapan uçağa ait olarak işaretlendi. Geriye kalan 12 nesne ise muhtemelen insan yapımı olarak sınıflandırıldı. Sualtı arama kurtarma çalışmaları 2017'ye kadar devam etti ve daha sonra askıya alındı. Ocak 2018'de Malezya hükümeti Ocean Infinity adında özel bir Amerikan deniz arama şirketiyle anlaştı. 25.000 kilometre karelik alanda MH370 yeniden aranmaya başlandı. Arama çalışmaları sırasında arama alanı önemli ölçüde genişletildi ve Mayıs 2018 sonu itibariyle 8 otonom sualtı aracı kullanılarak toplam 112.000 kilometre kareden fazla bir alan aranmış oldu. Ancak Malezya hükümetiyle yapılan sözleşme kısa bir süre sonra sona erdi ve arama çalışmaları 9 Haziran 2018'de başarısızlıkla sonuçlandı. 2024 yılında Ocean Infinity CEO'su Oliver Plunkett operasyonlara devam etmek için Malezya hükümetine bir teklif ilettiklerini söyledi. Ancak bu teklif henüz yanıtlanmış değil. MH370'in bunca zaman bulunamaması tabii ki uçağın ne olduğu ile ilgili birçok teoriyi beraberinde getirdi. Malezyalı müfettişlere göre MH370 normal yüklerinin yanı sıra 221 kilogram lityum iyon pil taşıyordu. İyon piller Kuala Lumpur Havalimanı'na transfer edilmek için bir kamyon kullanılmıştı. Kamyon havaalanına transfer için mühürlenmeden önce güvenlik taramasından geçmemişti ve ayrıca MH370'e yüklenmeden önce güvenlik taramasından da geçmemişti. Piller Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği yönergelerine uygun olarak paketlenmişti ve bu yüzden tehlikeli mal olarak düzenlenmediler. Lityum iyon piller Aşırı ısındıklarında tutuşarak büyük yangınlara yol açabilirler. 3 Eylül 2010'da UPS Hava Yolları'na ait 6 sefer sayılı uçakta buna benzer bir durum yaşanmıştı. Lityum iyon piller aşırı ısınarak alev almış ve uçağın düşmesine neden olmuştu. MH370'te de benzer bir durum olduysa iletişim araçları zarar görmüş olabilirdi. Bu yüzden pilotların acil iniş için Malezya Yarımadası'na geri dönmüş olabilecekleri düşünüldü. Ancak MH370 herhangi bir acil iniş yapmayarak Malezya Yarımadası'nın üzerinden uçmuştu. 2 Nisan 2014 tarihinde Malezya polisi bir soruşturma başlatarak pilotların ve kabin memurlarının ailelerinin de dahil olduğu 170'ten fazla kişiyle görüşme yaptı. Bazı haber bültenlerine göre pilot Zahariye Ahmet Şah baş şüpheliydi. Zahariye'nin evinde yapılan araştırmalarda açık bir uçuş simülatörü bulundu. Simülatörde Güney Hint Okyanusu'nda sona eren şüpheli bir rota bulunuyordu. İlk başta bu rota ile ilgili kesin bir onay olmasa da 2016 yılında sızdırılan gizli adli belgeler böyle bir rotanın varlığını kanıtlıyordu. Ancak Zahariye'nin davranışlarında herhangi bir farklılık yoktu. Olayı araştıran müfettişler aylık harcamalarında da olağan dışı bir şey görememişlerdi. Zahariye'nin hali vakti oldukça yerindeydi. 53 yaşında evli ve iki çocuklu bir adamdı. 18.365 saatlik uçuş deneyimiyle Malezya Hava Yolları'nın deneyimli, güvenilir bir pilotuydu. Ancak Zahariye Penang adasında büyüdüğü için bu medyada bazı spekülasyonlara yol açmıştı. MH370'in Penang adasının yakınlarından geçmesi bazı kişiler tarafından Zahariye'nin memleketine vedası olarak yorumlandı. Her şeye rağmen Zahariye nazik birisi ve saygın bir pilottu. YouTube'da paylaştığı videolara bakılırsa mesleğini tutkulu olacak derecede seviyordu. Yardımcı pilot Farik Abdülhamit henüz 27 yaşındaydı ve bir meslektaşıyla evlilik arifesindeydi. Farik'in de maddi problemleri veya akıl hastalığını gösterecek bir davranışı bulunmuyordu. Zahariye ve Farik arasında da herhangi bir sorun olduğuna dair kanıt yoktu. Şüpheli iki yolcu MH370'e çalıntı pasaportlarla binmişti. Bu durum uçağın kaçırılmış olabileceğini akıllara getirdi. Bir Avustralya ve bir İtalyan pasaportu 2 yıl önce Tayland'da çalınmıştı. Interpol her iki pasaportun da çalıntı ve kayıt seyahat belgeleri veri tabanında yer aldığını doğruladı. Çalıntı pasaportları kullanan kişiler biri 19, diğeri 29 yaşında olmak üzere iki İran vatandaşıydı. Bu iki erkeğin sığınmacı olabileceğine inanılıyordu. Interpol yaptığı açıklamada bunun bir terör olayı olmadığı sonucuna varma eğiliminde olduklarını belirtmişti. Günümüzde MH370'in kayboluşunun ardından tam 10 yıl geçti. Uçağın kayboluşuyla ilgili birçok soru bugün hala daha yanıtsız. Bu konuyla ilgili sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bu ve bunun gibi videoların devamı için videoyu beğenerek kanalıma abone olursan bana büyük destek sağlamış olursun.